Merhaba, bugün Survivor 2020'de fragman analizi yapacağız. Bildiğiniz gibi bu bölümde sembol oyunu vardı, sembol finali vardı ve sembol finalinde rakiplerini yenen Berkan ve Elif finalist oldular. Finalde de rakibini yenen Elif sembol kazandı ve çeyrek finale doğrudan gitme hakkını elde etti. Yani 2 hafta dokunulmaz, bir nevi bireysel dokunulmazlık oyunu gibi oldu. Yani 2 hafta boyunca onun ismi yazılmayacak. Ve diğer bir taraftan ise bugün mavi takım kötüydü bayağı. Performans olarak düşüklerdi. Nisa'nın 8 canı olmasına rağmen diğerlerinin 3 canı, işte Berkan'ın 4 canı olmasına rağmen Nisa 8'ini de kaybetti ve erken de kaybetti. Yani canlar bugün pek bir işe yaramadı Nisa için. Diğer bir taraftan Berkan'ın o 4 canı belki de çok işe yaradı. Bugün günü kurtardı. Yani bir sembol kazanması. Çünkü Sercan ve Elif 3 canla başladılar ve sonuna kadar da geldiler. Berkan'ın o bir can belki de çok avantaj sağladı. Diğer bir tarafta ise Barış'ın sakatlığı vardı galiba. Omzundan dolayı en erken elenen isim Barış oldu. Tabi kaptanlık yarışında da güzel performansları vardı Barış'ın. Ama yani bugün de şans ondan yana gitmedi. Şimdi fragmana geçelim. Fragmanda önemli olaylar var. İşte Berkan'la Barış anlık bir kavga yaşıyorlar. Sercan ve Yasin'in bildiğiniz gibi bugün de bir kavgası olmuştu ama çabuk bastırılmıştı. Bu da o gibi olacaktır. Onun dışında Yasin işte yine kırmızı takıma laf atıyor. O da çabuk sönecektir. Ya aynı şekilde yine böyle kavgalar ara ara devam ediyor. Yani ama fragmanda gösterilen kavgaların tabii gördüğümüz, her gün gördüğümüz çok büyük olmadı. Yani barışacaklar hemen. Yani o birisi özür dileyecek ve kavga tatlıya bağlanacak. Bugün Sercan ve Yasin olayında gördüğümüz gibi. Analizimi burada noktalamak istiyorum. Çünkü bu bölüm ve fragman hakkında söylenebilecekler bence şimdilik bu kadar. Yani işte Barış Yasin kavgası ya da Berkan Barış kavgası, bunlara çok değinmek istemiyorum. Çünkü fragmanda esas olayın sanki 30-40 katı gibi gösteriliyor, bize lanse ediliyor. O yüzden de yani tamamen bu bir reyting amacına yapılmış bir şeydir ve gayet doğaldır izleyici çekmek için. O yüzden fragmanlarda gösterilenler Abartıdır. Yani o olayın işte dediğim gibi 10 katı 20 katı bize lanse ediliyor. O yüzden kavgalara çok değinmek istemiyorum. Diğer bir taraftansa performans olarak kırmızı takım çok öndeydi bugün. Yani Sercan, Elif, Berkan, yani hepsi de müthişti. Yunus Emre de bugün iyiydi. Yani kırmızı takım yarınki dokunulmazlığı da bence rahat bir şekilde alacaktır. Çünkü hani Barış da biraz kendini toplarsa, hani eski günlerine dönerse tam anlamıyla bir ünlüler takımı izleyeceğiz. Eski ünlüler takımını izleyeceğiz. Yani mavi takımın bu hafta işi zor. Bakalım nasıl yapacaklar? Nasıl altından kalkacaklar? Bunları bekleyeceğiz, göreceğiz. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Bu tür Survivor videoları için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka bir analizde, başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.